Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Crafting'le karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videoda farklı bir şey yapacağım. Kostümlerimi göstereceğim arkadaşlar. Kostümlerimin birisi bu. Bazı eski videolarımda çektiğim kostümlerden birisi bu. İkincisi bu. Bunu nadir kullanıyorum arkadaşlar. Gördünüz galiba. Gördüyseniz de ben hiçbir videoda hatırlamıyorum yani. Bunu görmüşsünüzdür. Bunu görmüşsünüzdür büyük ihtimal, evet. Bunu görmediniz. Ben bu şeyi, kostümü bir video bittikten sonra seçtim. Sonra bu da son kostümüm arkadaşlar. Bunu da aynı günde seçtim aynı şeyle. Dünyalarımız duruyor mu? Şaka diyorsun. Abicim ben seni silmedim mi? Ben bu dünyaların bazılarını sildim, geri gelmiş. Garip. Evet, böyle bir şey. Görkem. Kayıt devam. Vay canına. Ve bu videoyu arkadaşlar 3 Temmuz'da çekiyorum. Bu video yarın gelecek. Şöyle yapayım. Ay adamım. Yeni kostümler gelmiş mi? Şu adamın yerine seçsem nasıl olur? Sizce hangi kostüm beğendiniz arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Acaba bile mı değiştirsem ki? Siyah adamı. Şu an çok kararsız kaldım. Bence bunu değiştireyim. Bunun gözleri çok büyük. Bence ben bunu değiştireyim bari. Bakalım yeni kostümlerde ne var. Evet, yine kötü bir... Böyle yaparak en sonunda en güzelini buluyorum ben arkadaşlar. En sonunda daima güzel çıkıyor bana. Ben araştırıp buluyorum işte. LGBT. İtfaiyeci var burada. Kanka şu paneli aşağı indireyim. Heh, bitti. Ne var burada? Crafting görünüşünde şeyler var. Ve bu oyuna arkadaşlar güncelleme gelmiş. Dürbün mürbün gelmiş. Ve artık bir tane daha haberim var. Ben güncelleme bilmiyorum da. Bakayım da ondan sonra konuşayım. Şey var arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft görüntüsü olmayacak. Bunu söyleyeyim size. Hadi be. Ayı. Evet. En sonunda daima iyi bulunmuyormuş. Bunu öğrendik. Evet, bunu öğrendik. Çok garip. Acayip garip.
Buradan bir tane kostüm seçmeliyiz. Hiç de güzel kostüm yok ki. Bu mavilerde ne var? Ne var pardon, ne var değil. Ya mavi de o kadar abartmayın ya. Çok garip kostümler var. Vallahi arkadaşlar seçmek çok zor buradan. Sizin için kolay da benim için zor birazcık. Ben güzel olanları seçiyorum. Bir şeyi seçeceğiz illa. Bu ne abi? Abi o ne ya? Bu ne, arkanı dön. Abi arkanı dönsene. Dur. Ya başlatma, arkanı dön, tamam. Düşün. Evet, saçma kostümler var. Şimdi saçma video. Burada ne var? Evet arkadaşlar, ben kostümü bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu kostüm bence uygun gözüküyor. Bakalım burada ne varmış. Yanlış yere tıkladık. Abo. Bence bu kostüm daha güzel. Bence güzel. Evet, bence de güzel. Şurası kalkan gibi duruyor ama idare eder bacak tarafları. Ne varmış bu mumya taraflarında? Çok garip. Az 32'likte ne varmış? Nerede 32? Abo çok kastı. Bu ne? Mavili. Evet, yine mavilikli. Acaba mavi taraftan mı seçsek ki insan olsun bu da? İnsan dedik de yani mavi olsun demedik. Şimdi aa, bu adamın şey hali. Renk şey, ten rengi hali, bu da beyaz hali. Arada hiç fark yok. Ya insan hali ya beyaz hali. Bence beyaz hali daha mantıklı diyeceğim. O B T P. Bence beyaz hali daha iyi. Sonra değiştireceğim arkadaşlar. Hii. Az ama ağız ağıza konuştuk yine. Görünümü değiştiriyoruz. Hemen pardon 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 pardon, çok yanlış. Bakalım oyunu güncelleme var mı? Ben oyunu güncellemedim hiç. What the fuck? Ben güncellememişim oyunu.
Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.